Selam brolar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir Darkness Rises videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki uzun zamandır ara vermiştik, video falan çekmiyorduk. Bugün böyle bir güncelleme videosu sizinle birlikte bir değerlendirme yapmak istedim. Ne yapıyoruz? Hiç vakit kaybetmeden videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Cengizbro YouTube kanalına hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Darkness Rises 4. yılına girmiş. Ben oyuna ilk başladığımda oyun daha yeni çıkmıştı. Daha önceki videolarımda bunu anlatmıştım size ve 4 yıldır bu oyunla bir şekilde haşır neşir haldeyiz. 4 yılda kaç kere ara verdim derseniz 4 yılın herhalde 1 yılını hiç oynamamışımdır ya da 2 yılını hiç oynamamışımdır. Bu ara verdiğimden önce bir ara daha verdim. Savaş muhafızı setleri sonra Lundellaların çıkmasına yakın ben bir ara vermiştim. Gene bir uzun bir ara vermiştim. Yani şey oluyor, bu oyunu oynuyorum, oynuyorum, içeriğini üretiyorum. Sonra bir daralma geliyor, bir sıkılma geliyor oyunla ilgili. Bir bırakıyorum böyle bir 5-6 ay oynamıyorum, unutuyorum. Ondan sonra böyle geri geliyorum. Tabii bu ara karakterim biraz geri kalmış oluyor. Tabii ki bunlar benim için önemli değil. Karakterim geri kalsın kalmasın. Biz sonuçta içerik üreticisiyiz. Güncellemelerden, yeniliklerden bahseden insanlarız. Tabii ki oyunun en güçlü karakterini oynamak herkes ister tabii ki ama bizim öyle bir egomuz olmadığı için bir sıkıntı yaşamıyoruz o konuda. Gene bir ara verdim biliyorsunuz. Bu arada gene oyun bayağı bir değişmiş. İşte etkinlikler gelmiş, arayüz değişmiş, yeni itemler gelmiş, daha görmedim. İşte rank event diye bir şey gelmiş mesela. Buraya basıyorsun, böyle bir tuhaf olmuş. Bak burada hediyelerim varmış. Hediyelerimizi alalım değil mi? Göz gezdirdiğimde, baktığımda öncelikle bir boss gelmiş. İlk önce ondan bahsetmek istiyorum. Birliğe girdiğimizde, şeytani baskına girdiğimizde Bakura'nın abisi gelmiş. İşte öyle bir boss gelmiş. HAURETH. Bu boss arkadaşı ben bir girdim, bir denedim. Bunun bir tane bir skill'i var, böyle bir kalkan oluşturuyor. O anda kalkanı patlatman gerekiyor falan. Biraz zor bir arkadaşa benziyor. Biz zor Bakura'yı keserken uğraşırken bir de bu amca çıktı. Tabii ki 100 milyon üzeri adamlar var. Onlar 3 kişilik gruplarda rahat rahat bunları keserler. Bizim gibi daha 80, bizim gibi 80, 85, 90 adamlar daha keseceğini düşünmüyorum. Kolay kesemezler yani. Neyse. Evet, elinde büyük kılıcı olan güçlü savaş lordu Ölüler Diyarı'nın ilk kapısında sarsılmaz baş bekçisiymiş. Bakura'nın eşdeğer becerileri sergilese de ön safhalarda savaşmak için keyif alır. Hatta bu yüzden Ölüler Diyarları'nın en tehlikeli mevkisi olan baş bekçi olarak kabul kalabilmek için komutanlığı reddetmiştir. Kendinden güçlü olanlara saygı göstermesi sanılır. İnsan olsalar bile demiş. Bu arkadaşın hediyeleri de semavi taş veriyormuş. Şeytani toz her zamanki gibi baş şeytani. İşte buradan da evet L siyah alev tesisat rastgele sandığı. Mesela bu işte yeni itemlerden veriyor arkadaşlar. Bu elemanı bir şekilde kesmek lazım ki bu itemlerden alalım. Yorumlarda yazın, bu adamdan bir şey çıktı mı size, çıkmadı mı, onunla ilgili bana bilgi verin. Şimdi şöyle bir göz gezdirelim.
Ayarlara girelim. Karakter, evet, karakteri uyandırdı. Karakteri uyandırdı arkadaşlar. Bunu 50 level yapmışlar. Bunu 50 level yapmışlar. Zaten bunları yapmakta işkence çekiyorken şimdi daha çok işkence çekeceğiz. 18'den 50'ye kadar bunu biz uyanış seviyesi 700 diyor bu arada. Yani kaç tane Bakura'ya bilmem ne dünya kadar Bakura kestirecek bize. Gene her zamanki gibi Darkness Rises bizi resmen oyunda işçi gibi çalıştırıyor. Resmen işçi gibi çalıştırıyorlar. Şimdi bunu 50 yapmaya uğraşacağız. Uyanış transferleri değişmiş. 50 level olmuş. Biz bunu zaten 20 yaparken bayağı zorlaştı. Bayağı uğraştık. Bunu da 50 ile uğraşacağız. En uyuz olduğum kısımlardan biri bu arkadaşlar. Niteliği bir sıfırlayayım. 3 olan şey 2 şey 3 olan diyorum. 2 olan delilik 3 olmuş. 2 olan 3 olmuş. 5 olan 10 olmuş. Yani 10 olan 15 olmuş. Yani Allah'tan korkun be. Niye böyle bir saçmalık yaptın Darkness Rises adminleri? Niye? Ne gerek vardı? Ha? Biz ne güzel bunların hepsini veriyorduk. Bunlara 2-2 puan veriyorduk. Bunların hepsini açıyorduk. Gayet de mutluyduk. Sen bunları niye yani 3 yaptın ki? Yani ne gerek vardı? Bununla ilgili size büyük bir mail atacağım. Ya bunu niye yaptığınızı bana açıklayın yani. Ben çok merak ediyorum. Geçenki güncellemeden kalan 18 puanım her türlü yetiyordu. Şimdi ne yapıyorum? Bir kere delilik verebiliyorum. Bir kere uzmanlık verebiliyorum şu anki haliyle. Bir kere de kana susamış verebiliyorum. Yani 3 tane skill açabiliyorum. Ne yapmak istemiş? Oynayın demiş. Yeni bir tane Bakura'nın abisini getirdim. Onu kasın. Onu dövün. Onunla uğraşın. Buradan tekrar puan biriktirin. Yani ne gerek vardı? Buraya 2 tane daha 3 tane daha skill eklerdin. Onları güçlü, daha çok güçlü bir skill yapardın. Puanlarını yükseltirdin. Yani bu çok saçma olmuş. Hiç beğenmedim bunu. Her zamanki gibi gene eleştirilere doymayacağım. Ondan sonra şöyle bir bakalım. Burası zaten Allah'lık. Burayı zaten hiç görmek bile istemiyorum. Burayı bir türlü dolduramıyorsun. Öyle işkence bir olayı var. 465'e kadar getirmişiz. Bir geri gelelim. Rünlere bakalım. Rünler işte bak, yeni rün getirin. O kadar güncelleme getirmişsiniz. Rünler niye hala aynı? Ya da ne bileyim rün slotları 2 tane daha eklenebilir miydi? Eklenebilirdi. Yani 3 çeşit rün çeşidi var hepsinde. 4. eklenebilirdi. Sonuçta güncelleme getirmişsiniz. Amblemlere geldiğimizde ne diyor? Rekor sahibi falan filan. Bunlar zaten çok da önemli bir şey değil. Ego tatmin edici şeyler. Evet, hayvanlara baktığımızda hayvan gelmemiş. Bir tek bu at gelmiş. Hala bu at var. Ejderha var. Kedi var işte yenilerden. Bunu ben çıkarmıştım. Parayla satın almıştım bir videomda. Şuraya bir yere koyarım kartlara. Bunun desteği çıkmıştı bana. Hatta bayağı bir o videoda da sövmüştüm. Yani hatta sizin için pet aldım demiştim. Şuraya kartlara bir yere koyarım. Geri gelelim. Evet, bonusa girelim. Mola ödülü her zamanki gibi aynı. Evet, etkinliklerdeki hediyeler artık oyuna girdiğiniz gibi karşınıza çıkma bir özelliği olmuş. O güzel olmuş. En azından unutmuyorsunuz. Çat diye karşınıza çıkıyor her 24 saatte bir girdiğinizde. Hediyeler zaten biliyorsunuz her zamanki gibi aynı.
Bir şekilde onları karma yapıp hediye yapıyorlar. Sandıklara bakalım. Sandıklar, evet. Sandıklarda herhangi bir değişiklik var mı? Bunlar yeni setlerden veriyor mu acaba? Evet. Gördüğünüz gibi burada kırmızı yazıyla da yazmış. Lundelias şövalyesi ve siyah alevi hariç demiş. Yani hiç gerek yok. Geri gel. Tesisat gelişimine geldiğimizde demirci dayımız, evet, bugün tesisat arıtma bedeli %50'ymiş. Onunla ilgili bakarsınız. Özel işlemeye girdiğimizde arkadaşlar burada değişiklikler var. Şunun bir ara görevi vardı. Bunu ben hatta bu parçayı yanlışlıkla satmıştım. Bu gelmiş. Şeytani taş işleyebiliyormuşuz artık. Şeytani toz işleyebiliyoruz. Evet, bu görkemli kanat millete çıkmamaya başlayınca insanlar da hırçın bakura kesmeyi pek bıraktıkları için böyle bir taktik yapmışlar. 200 tane tüy biriktireceğiz ve 300 milyon golda bunu yapacağız. Görkemli hırçın bakura kanatları. Silah efsane taşı, bu yeni gelen bir şey. Bu da yeni gelen bir şey. Bunların tam olarak bak favorilere ekleme varmış mesela. Bak bu da yeni gelmiş. Evet, favorilere ekleyebiliyoruz. Onun haricinde bak bu alevden bunu yapabiliyormuşuz işte. Ben ne işe yaradıklarını bilmiyorum demiştim ya. Şimdi öğrendik. Bu herhalde o agadan çıkıyor. Tabii ki. Bunu toplayacağız. 135 tane toplayacağız. 200 tane bundan, 200 tane bundan toplayacağız. 30 milyon vereceğiz. Bu itemi yapacağız. Yani oyunu zorlaştırmak için, bir şeyler yaptıklarını göstermek için, oyunda insanlara para harcatmak için diyeyim. Ellerinden gelenleri yapıyorlar. Gene ben eleştirilerime devam edeceğim. Her zamanki gibi her videomda ben bu adamları eleştiriyorum. Bu adamlar benim videolarımı izledikleri halde, benden haberdar oldukları halde benim hiçbir fikrimi ciddiye almıyorlar. Almasınlar ama ben konuşmaya devam edeceğim. Yani ne gerek var bu 200 olmasına, bu 200 olmasına, bu 135 olmasına ya? Bunu 50 yap, bunları da 100'er yap ya. İşte ben böyle konuştuğum zaman da benim haterlarım bana diyor ki ya işte abi böyleydi de böyle. Bazı avukatlar var, Nexon avukatları. Onlar sağ olsunlar Nexon'a çok yardımcı oluyorlar. Nexon avukatlarılar kendileri. İşte bu da böyle arkadaşlar. Kolyeye geldiğimizde büyük ihtimal aksesuarların tabii ki yeni itemleri gelmemiş. Yani alev lundellalar gelmemiş. Şu mağazaya girdiğimizde arkadaşlar mağazada herhangi bir değişiklik var mı? Onlara da bakmak istiyorum. Mağazada herhangi bir değişiklik yok. Tüketilenlerde bir değişiklik yok. Altınlar aynı, işle aynı. Evet, tesisat yükselmesi. Evet, buraya bunları koymuşlar falan filan. Evet, kendi mağazalarına bir girelim bakalım. Bunların kendi mağazaları ne yapıyormuş bakalım. Evet, 39 milyona bunu alabiliyormuşuz. Evet, bolluk kutusu alıyormuşuz. 400 milyon vereceğiz buna. Bolluk kutusu alacağız. Hiç gerek yok. Evet, paralar gene her zaman bu 623 lira vereceğiz. Bunu alacağız mesela. Tabii bizde çok para var zaten. Darkness Rises'a basacağız bütün paralarımızı. Arıtma taşına bakıyoruz. 263 lira. Güç 400'den 500'den aşağı bir şey yok zaten. Yani 4. yıl etkinliğine girdiniz. Oyunun açılalı 4 yıl olmuş. Lobi mağazasında bir kutu vardı. Eski oynayanlar bilir. 1000 elmasa rastgele bir sürü şey veriyordu. 4. yılına böyle saçma saçma etkinlikler getireceğine, yok şeytani fetih getireceğine, yok karanlığa doğru. Ondan sonra 4. yıl etkinlik mağazası. Bunları getireceğine lobi mağazasındaki o 1000 elması alınan çantayı getirsen daha çok oyuncu, daha çok oyuncu, Kazanırdın. Emin ol. Bak bu da bunu veriyormuş mesela. Bak şimdi bunu gördüm ama ne veriyor işte. STR verse yapılabilir, alınabilir bu. STR vermez diye düşünüyorum. Ne veriyormuş bu? Bu da işte. Burada bir tek alınacak şey bu bana göre. 240 biriktirmişiz. 240 olduğunda alırız. Evet. Güncelleme geldi arkadaşlar ama güncelleme geldi. Hala bildiğiniz gibi. Bak ben bunları burada otomatiğe bağlamıştım. Bunları bir de resetlemişler. Niye resetlemişlerse ya para versin diye. Tamam, para alıyoruz da niye resetlediniz onu da anlamadım. Bunlar resetlenmiş. Şöyle bir ileriye gidelim. Evet. Can çekişen laveleri de devam et. Şöyle bakın, evet. Cüretkar kadim harabelerden sonra dungeon yok. Güncelleme gelmiş, dungeon yok. Daha sonra bizim ikili zindanda var mı bir değişiklik? Evet, ikili zindan aynı. Evet, ikili zindan 5 hala 8 milyonluk güçte kalmış. 83 milyon gücümüz var. 8 milyonluk ikili zindan yapacağız. Buna bir güncelleme gelebilirdi. Bu da fiyasko. Yani güncellemeler hep fiyasko bu oyunda, açıkça söylemek gerekirse. Yıllardır 5 seviyede duruyor bu. Evet, PvE'ye girdiğimizde baskına bakacağım. Yıllardır aynı 8 level baskın, giriş gücü 23, hep aynı bosslar. 3 tane boss'umuz sabit. Oyun çıktığı günden beri aynı bosslar. Bak burada 2 tane slot boş, 2 tane buraya boss ekleyebilirsin. Bu 8'i 10, 15, 20 yapabilirsin ki güçlü oyuncular, hani artık insanlar 100'e mi geçen adamlar var ya, bunların etkinliklerini daha bir güzel yaparsın. Ödüllerini daha güzel yapabilirsin Nexon, ama buralarda hep sınıfta kalıyorsun. O yüzden geri gelelim. Evet, diğerlerine bakacağım. Cehenneme bakacağım. Evet, cehennemimiz aynı. Regina'mız. O da aynı. Aynı hediyeler. Standart. Evet, başka kaçırdığım bir yer var mı? Evet, Sonsuzluk Kulesi. Çok önemli. Sonsuzluk Kulesi 200'de kaldı. Bu da güncelleme fiyaskolarından biri. Bu 400 olmalı. 50 milyon güç artık olmamalı. 200 milyon güce kadar çıkmalı ki, ya da hadi 200'ü geçtim, 150 milyon sınır olsun. Bu da fiyasko. Kule yok. 200'de kalmış. Öykü yok arkadaşlar. Öykü gene yok. Biliyorsunuz ben öykü her güncellemede öykü sorarım. Öykü yok. Evet, en son sahneye git diye bir buton getirmişler. En son yaptığınızda direkt sizi götürüyor. En son bunu yapıyormuşum ben mesela. Buradan devam edeceğim. Bu güzel bir şey olmuş. Nerede kaldığınızı en azından unutmazsınız. En son yaptığınızı burada bakın böyle hemen tık diye gösteriyor. Ben şunları otomatiğe bağlamıştım. Bunları yapıyordum. Bunları bize baştan yaptırıyor bu arada. Onun haricinde kampla ilgili bir değişiklik var mı bilmiyorum. Bir event'e bakalım. Evet, eventimiz var. Macera aşamalarını bitir. Evet, bu var. 150 veya daha fazla tesisat materyali, giysisi ve giysi dekoru yükseltmesi kullan. Rulet var her zamanki gibi. Zaten yani bir şablon oluşturmuşlar. Aylardır böyle gidiyor. O şablonun içindeki o ufak ufak kodları değiştirip kodları değiştiriyorlar. Ufak ufak kodları değiştiriyorlar. Bunları koyuyorlar buraya. Bu arada kaos bitmiş herhalde.
Tabi boss gelince kaos da gitti. Kaos da kalmadı. Ölümsüz baskın, şeytani baskın. Evet, ölümsüz baskına bakalım. Ölümsüz baskın aynı. Gördüğünüz gibi o da aylardır, yıllardır 30 milyon güç seviyesinde. Bunun da güncellemesi gerekiyordu. Bir güncelleme getirildiğinde, bir oyuna güncelleme getirildiğinde her şeyin güncellenmesi lazım. Yani A'dan Z'ye. Güncellemenin adı budur ya. Siz ne yapıyorsunuz? İki tane resim değiştiriyorsunuz. İki tane resim değiştiriyorlar. Bir arayüz değiştiriyorlar. 2-3 tane silah getiriyorlar. Bir tane boss ekliyorlar. Ondan sonra biz güncelleme yaptık. Arkadaşlar gerçekten oyun işte bu alta bir şeyler eklemişler. Bu neymiş mesela? Arkadaşlarımızı buradan ek. Evet, köyümüz aynı. Köy her zamanki gibi aynı köy. İşte birkaç tane balon koymuşlar sağa sola. Buna bakacağım. Şunda bir değişiklik var mı? Ha işte. Bunu vermiş. Neymiş bu? Bir de gider en dandiği gelir. Yani klasik. Ha. 4 milyon gold alacağız. Aman Allah'ım, zengin olduk. Onun haricinde bu esanslar var biliyorsunuz. Esansları aslında güncelleyebilirlerdi güncellemede. Esanslar hala aynı. Bakalım. Evet. Esanslar 15 dakika sürüyor. 30 dakika yapılabilirdi. Esansların daha yüksekleri çıkabilirdi. Yani güncelleme geldiğinde insan bunları bekliyor arkadaşlar. Ama ne yazık ki Nexon her zamanki gibi kendi kendine güncelliyor işte. Kendi beynini güncelliyor önce o arkadaşlarımız. Ondan sonra oyunu güncelliyorlar arkadaşlar. Hiç burada durmayacağım. Çıkayım hemen. Evet arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi güncellemede böyle abidik gubidik hediyeler, işte tuhaf tuhaf etkinlikler, yıllar önce yapmış olduğumuz maceraları tekrar yaptırmalar, birkaç tane ekipman getirip yeni bir boss ekleyip o boss'u resmen bug'lı bir şekilde inanılmaz güçlü yapmışlar. Karakteri uyandır değişmiş. Karakteri uyandırmamızın puanları değişmiş. Yani ilerleyen günlerde gene video çekerim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güncelleme videosunda eğer atladığım bir şey varsa yorumlarda yazın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben video çekmeye devam ediyorum. Bu oyunda da video çekmeye devam edeceğim. Diğer oyunlar da var. Formula 1 oynuyorum. Diğer oyunları oynuyorum. Şimdi Jason'a başlayacağım. Jason falan oynuyorum. Korku oyunları oynuyorum. Darkness Rises'ta takılı kalmaktansa farklı oyunlara yönelmek daha mantıklı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer atladığım bir şey varsa yorumlarda yazmanız yeterli. Güncelleme videomuz işte bu kadardı. Bayağı da bir uzun sürdü açıkçası. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Light the shit up.